Evet dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerekten bugün ne yapıyoruz? Kızılcık tarhanasının yapılışını yapacağız. Bunu çok istemiştiniz. Hani demiştiniz kızılcık tarhanasını yoğurduktan sonra. Ben de onu yapayım dedim, sizlere göstereyim dedim. Kastamonu usulünce.
Kastamonu değil, Kastamonu.
Kastamonu usulünce <laughs> yapacağız inşallah. Şimdi malzemelerimize geçersek. Bizim tarhanamız nerede bu arada?
Dolapta. Ha, toz tarhana.
Tarhanamız burada. Tarhanamızı da yanımıza alalım. Evet, kızılcık tarhanamız da orada. Şimdi malzemelerimiz, tarhanamız olacak. <laughs> Geldi baş şey.
Olmazsa olmazı.
Soğan, bir tane soğanı doğrayacağım. 2 diş soğan doğrayacağım. Sarımsak doğrayacağım. Aslında biber salçası çok şey yapılmıyor ama ben biber salçası da katacağım. Kastamonu'da çoğu bölgede katıyorlar. Acılı çünkü o da.
Renk katsın hem.
Renk katsın hem de tat da güzel tat veriyor.
Şifa yapsın.
Evet, pul biber katacağım, karabiber katacağım, tuz katacağım.
Hani.
Şöyle başlayalım şimdi hemen.
Şimdi bunu eskiden şeylerimiz, yaşlılarımız hastaneye gidemedikleri zaman kışın bu çorbadan içerlermiş. Ben araştırdım biraz. Hani büyüklere sordum. En yaşlılara böyle 75-80 artık. Hani kişi olan yaşındakiler anneleri babaları bundan yaparmış. Hastaneye köyde falan gidemedikleri zaman. Seher Hanım güzel doğruyorsunuz soğanı. Bıçak da güzel ya.
Evet, aynen.
Ondan sonra bunu kışın içerlermiş hastaneye, doktora hani gidemeyenler ilaç niyetine. Bu yani her zaman içilen bir çorba değil. Bu hasta olduğunuz zaman, grip olduğunuz zaman, kendinizi kırgın hissettiğiniz zaman, hani vitaminsiz kaldığınız zaman, ne bileyim biraz kendinizi düşkün hissettiğiniz zaman bu çorbadan güzelce acılı şekilde.
Evet. Zaten sarımsak, soğan, antibiyotik.
Ha, antibiyotik zaten onlar.
Kızılcık da tamamen C vitamini deposu.
C vitamini, A vitamini, C vitamini.
Evet.
Ondan sonra bunları beraber güzelce içtiğiniz zaman zaten
Kastamonu'da da genelde şehir merkezinde yapılmaz da.
gözünü ne yaptın sen ya? Yandı gözleri.
Gene gözüm yandı. Şehir merkezinde yapılmaz da genelde şeyde yapılıyor.
Sahil tarafında.
Neydi? Sahil tarafında Çatalzeytin, İnebolu, Bozkurt, Abana hep o tarafta, o taraflarda yapılıyor.
Hı hı. Abana.
Çok şehir merkezinde bilinen ve yapılan bir çorba değil.
Aynen.
Asıl şeyi de Bolu'da çok fazla yapıldığını biliyorum.
Bolu tescillisi Bolu, yani tescil almış herhalde oradan Bolu. Bolu.
Evet.
Bolu işaretliymiş herhalde Bolu'da. Sarımsağı da kıydık. Ben bir tadına bakacağım arkadaşlar. Size benim damak tadıma uyuyor mu uymuyor mu veya nasıl içilebilir mi içilemez mi söyleyeceğim. Hani bana göre içilir mi içilemez mi diye söyleyeceğim.
Ah.
Ya al peçete vereyim.
Dur sana ben bir tane peçete şurada. Ah. Ağladı. <laughs> Ağladı.
Evet, ağladım.
Tüpte bugün bir bayağı tencereler kaynıyor Seher. Bugün çok video çekiyorsunuz herhalde. <laughs> Sürpriz yaparsın. Daha burada da bu bir şeyler.
Önümüzdeki 3 gün işe gideceğim.
Ha, video çekeceğim onun için.
Onun için videolarımız olsun.
Olsun. Dostlarımıza ayrı kalmayak. Takipçilerimize. Siz bunu yaparken bakın şunu da söyleyeyim ben size. Bizim evde yok şu an. Kemik suyu.
Evet.
Bak hani çok şahane oluyor kemik suyuyla. Ya da hani kemik suyu ve bir de tereyağı da katabilirsiniz. Yani tereyağı sevenlere bir zeytinyağı.
Bu da halis zeytinyağı.
Ha, zeytinyağıyla sıvı ayçiçek yağı kattık. İkisinden karıştırdık.
Bu tabii doğal zeytinyağı.
Aynen.
Tereyağı varsa tereyağı katın. Ben tereyağı yoktu bizim evde.
Yani tavuk suyu, kemik suyu hani onlar olabilir. Yani tarhana nasıl bir düşünün öyle düşünün. Mesela tavuk suyuyla tarhana çorbası güzel olur mesela. Horoz suyuyla. Eskiden öyle diye bağırırlardı mahallelerde. Kız çorbaya iki tavuk da horoz suyu kat. <laughs> Pilava, çorbaya horoz suyu iki kepçe pardon.
2 kepçe.
Şimdi böyle ne oluyor? Ben bakayım bir kere buna. Bir tane bana şey ver.
İşte burada.
Hah, kaşığını ver. Soğanları şöyle öldürelim. Herhalde biraz yumuşatacağım değil mi tarhanayı da?
Evet. Çözeceğiz.
Tarhanamızı biraz çözeceğiz. Yoksa ki hani tahmin edebileceğiniz gibi pırtı pırtı olur içinde. Kötü bir görüntü olur. Şimdi soğanlar, sarımsak olunca dediğim gibi salçasını ezdikten sonra, yaktıktan sonra biraz eğer kemik suyu, hani buzdolabınızda falan öyle kemiğin şeyi falan varsa suyu böyle hazır.
Şöyle 3 çorba kaşığı kadar koydum.
Aynen. Soğuk suyla ezecek onu.
Soğuk suyla bunu ezeceğim.
Ben de şunu karıştırıvereyim şöyle. Zaten ya pratik, hemen kısa, hemen evdeki dakikada. Karabiber de şart bunda. Bak karabiber. Karabiberini bol atın biraz. Hastalıklara falan şifa, şifa. Biraz şöyle şey yapsın. Fazla cazır cuzur etmesin. Bir dakika şunu şöyle koyalım şuraya. Ben de mi? Salçayı da attık.
Şöyle azıcık, minnacık yani
Ha. İsteğe bak. Elhamdülillah.
kaşığın ucuyla attım. Biber salçamızı da, sarımsağını, soğanını, yağını böyle güzelce kavurup soğuk suyu dökeceğiz. Sıcak su olmayacak.
Aynen.
Sıcak su olmamasının sebebi de aynı yayla çorbası gibi soğuk soğuk.
O kaynayacak da ondan sonra salacak.
Kaynamayacak. Hayır, kaynamadan salıyoruz işte.
Öyle miymiş?
Aha, özelliği o. Şimdi şuradan biraz pul biber atalım. Tabii bu da bizim pul biberimiz.
Biraz iri ama doğal ve lezzetli.
Olsun, doğal.
Kendi yaptığımız.
Aynen. Şimdi bunu da salıp karıştıracağız.
Sal bakalım. Şunu da kullan ayırayım ben size. Salçayı Seher Hanım. Ondan sonra şifa niyetine içeceğiz değil mi Seher Hanım?
Evet.
Öyle kaynayacak değil mi öyle?
Bunu karıştırırken evet böyle kendi karıştıra karıştıra yapıyoruz. Yani bunu hani öteki tarhana gibi değil.
Hı hı.
Buna yeşil mercimek de katıyorlar normalde.
Hı. Yeşil mercimeğin kendisine haşlanmış mı?
Aha. Yok, kendisine katıyorlar.
Hı. Şimdi mi katarlar ki? Böyle şu anda.
Kaynadıktan sonra katıyorlarmış.
Ha.
Onunla beraber de pişiyormuş.
Aynen.
Tuzumuzu da atalım.
Soğan hakikaten acıymış herhalde. Sana dedim ama ben bir bezle bu tarafa geçince <laughs> hayır ben şey yaptım ya. Biraz karıştırdım ya hemen şey yaptı.
Bu zaten tamamen şey olmuyor. Pütür pütür içinde. Yani.
Öyle mi oluyor?
Aha. Yani tam tam olarak şey değil.
Normal tarhana gibi tam böyle anladım.
Değil. Değil.
Ben bilmiyorum. Ben şimdi ilk defa şey yapacağım. Yiyeceğim. Evet arkadaşlar, çorbamız pişti. Kızılcık çorbası. Koyulaştı, kıvamını falan aldı. Efsane oldu. Ama açıkçası bak şimdi artık şey yaptı, pütürlü değil. Kaynayınca gitti. Değil mi?
Hmm.
Güzelce kaynatın. Tarhana gibi beklemeyin hemen böyle çözülmeye yani öyle şey. Şimdi Seher Hanım beni bekliyor. Tabağı alacak. Ben bir tadına bakacağım. Dur bakalım. Az ha. Yeter o. Tamam yeter. Ben tadına bakacağım. Şimdi size söyleyeceğim dostlar. Benim damak zevkime uyuyor mu, uymuyor mu? Buyurun Seher Hanım. <laughs> Burada mı? Burada mı tadı? Bismillahirrahmanirrahim. Şifa niyetine Rabbim. İlk defa hayatımda ilk defa beklentim yüksek. <laughs> Yani o acısı çok güzel. Sarımsağın da acısı var. Efsane. Ama çok acı. Niye?
Biber salçası acı ya. Bir de normal pul biber attık.
Of. Şuralarımı yaktı.
E zaten kış çorbası.
Aynen yemin ediyorum buraya doğru yaktı. Birkaç tane alacağım. <clears throat> Ama yemin ediyorum çok acı. Ya sarımsağın da acısı herhalde. Bir pul biberin de acısı. Efsane olmuş. Şey yapın. Kemik suyuyla, tarhana, tereyağıyla da yaparsanız daha da güzel. Ama tarhana gibi düşünmeyin. Yani tarhana şeyi yok, tadı yok. Ama sarımsaklı güzel böyle paça çorbası gibi düşünün. Sarımsaklı bir çorba gibi düşünün. Çok güzel olmuş. Kanalımıza abone olmayı, bizlere destek olmayı unutmayın. Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz.